Herkese selamlar. Uzaylı Maratonu'nda bugün sırada Eko Eko var. Hadi videoya geçelim.
Eko Eko.
Ultimate Echo Echo.
Ateş saçan dev karıncalar. Klasik Doktor Animo işte.
Oldukça tuhaf bir adama benziyor bu.
Artık ateş etme zamanı. Hadi çamur ateş!
Eko Eko mu? Neden buna şaşırmadım ki?
Eko Eko'nun türü Sonorosyan, gezegeni ise Sonorosya'dır. Güçleri: Eko Eko kendini kopyalama yeteneğine sahiptir. Ancak Ditto'dan farklı olarak klonları hiçbir şekilde birbirine bağlı değildir. Tüm grupların geri kalanına zarar vermeden devrilmesine izin verir ve kendisini Ditto'dan çok daha hızlı klonlayabilir. Eko Eko, Helen ve Ultimate Kevin ile yaptığı kavgalarda gösterildiği gibi klonlarının her yönden saldırdığı ve hedef yere serilene veya yenilene kadar çığlık atmaya devam ettiği bir yankı odası oluşturabilir.
Eko çemberi.
Eko Eko'nun ses delikleri rezonansa girmesine yardımcı olur. Eko Eko sonik çığlıklarını kullanarak ekolokasyonu kullanabilir. Eko Eko çığlıklarını güçlendirmek için titreşimleri yönlendirebilir. Eko Eko ses dalgalarını hoparlörden, telefon gibi cihazlardan iletebilir. Eko Eko son derece yükseğe zıpladığı için oldukça çeviktir. Eko Eko kendisi ve klonları bir duvara fırlatılmaya dayanabildikleri için oldukça dayanıklı görünüyordur. Eko Eko havada yükselebilir. Eko Eko klon yaparken tuttuğu herhangi bir nesnenin kopyasını oluşturabilir. Eko Eko soğuk bir virüsün etkisi altındayken kasıtlı ses çığlıkları yerine yanlışlıkla sonik hapşırıkları serbest bırakabilir. Zayıflıkları: Eko Eko elektriğe, donmaya ve argitin dikenlerine karşı savunmasızdır.
Eko Eko klonları bir yüzen kanatın nöroşok patlamalarıyla ya da bir çamur ateşin veya ateş topunun ateş saldırılarıyla ya da bir fırtına beynin elektrik saldırılarıyla yok olabildikleri için yalnızca belirli bir dereceye kadar dayanıklıdır. Eko Eko büyük korkunun buz nefesiyle hareketsiz hale getirilebilir. Eko Eko'nun sonik çığlıkları takım arkadaşlarının kulaklarını kolayca incitebilir. Eko Eko'nun yapabileceği kopya sayısının erişebildiği enerji miktarına bağlı olarak bir sınırı vardır. Eko Eko gibi Ultimate Eko Eko da vücudundaki sonik disklerden sonik çığlıkları ve ultrasonik dalgaları serbest bırakabilir. Bu ses dalgaları Ultimate Kevin'i aynı anda birkaç binaya fırlatacak,
Söz verdin.
Evet. Yalan söyledim.
bir elmas kafaya zarar verecek ve bir göz tipi felç edecek kadar güçlüdür. Ultimate Eko Eko, nükleer füzyon bombasından gelen bir patlamayı kapsayacak kadar güçlü olan ses dalgalarından kuvvet alanları oluşturabilir.
Ultimate Echo Echo.
Ultimate Eko Eko ses dalgalarını kullanarak uçabilir. Görünüşü bir koruma kıyafeti olduğu için Ultimate Eko Eko uzay boşluğunda hayatta kalabilir. Uzaydayken de sonokinetik güçlerini kullanabildiği için hava dalgaları da üretebilir. Ultimate Eko Eko, Kevin'in Mike Delay'daki tapınakta bir kapıyı açmasına kısaca yardım edecek kadar gelişmiş bir güce sahiptir. Ultimate Eko Eko'nun ses diskleri normale döndükten sonra bile uçmaya ve saldırmaya devam edebilir. Ultimate Eko Eko Sonic disklerini çoğaltmak için kullanabilir. Ultimate Eko Eko o kadar hızlı uçar ki No Suit N R G, Pandor, Parlak Taş, hatta yüzen kanata bile tepki verecek ve denk hıza ulaşacak kadar hızlı uçabilir. Saldırısının şiddetini istediği kadar arttırabilir. Pek görmesek de sınırsız klonlanabilir. Normal halinin aksine ve Heat Vision gibi saldırıları, elektrik ve her türlü saldırıları yüksek derecelere kadar kolayca tanklayabilir. Ultimate Eko Eko Sonic Cehennem saldırısıyla güneş sistemlerine kadir güçteki Ultimate Kevin'i kolayca knockout edecek kadar güçlüdür.
Ben geldiğince hızlı ve acısız yapacağım. Sonic Cehennem!
Dünyadaki, hatta galaksideki, belki de evrendeki titreşimleri hissedip algılayabilir ve sesleri ayrıştırıp duyabilir. En düşükten en yüksek seslere kadar mesela kalp atış sesini duyabilir. Sesi mutlak manipüle etme yeteneğine sahiptir ve ölümcüldür. Ekipmanları: Ultimate Echo Echo sesin gücünü manipüle eder. Ancak aynı zamanda güçlü sonik patlamaları yansıtmak için sonik diskleri gönderebilir. Bu da birisini kolaylıkla yere serebilir. Mermileri ve hatta bir askeri tankı yok edebilir. Ultimate Echo Echo, sonik diskleri vücudundan ayrıldıktan sonra çoğaltarak gerektiği kadar oluşturabilir. Ultimate Echo Echo disklerinin düşmanı çevrelediği ve tüm ses patlamalarını ateşlediği Sonic Cehennem adlı son derece ölümcül bir hareketi kullanmak için Sonic disklerini kullanabilir. Zayıflıkları: Ultimate Echo Echo'nun koruma giysisi metalden yapıldığından çoban yıldızı tarafından kolayca mıknatıslanabilir. Echo Echo gibi Ultimate Echo Echo ve Sonic diskleri Şok Koca Ayak tarafından üretilen elektriğe karşı savunmasızdır. Akciğerlerine büyük miktarda madde girerse Ultimate Echo Echo boğulabilir.
Ne yapıyorsun? Onu öldürmeye mi? Senin olmayacaksa kimsenin olmasın diye mi?
Diğer organik varlıklar gibi Ultimate Echo Echo da bir Corona Sapien tarafından başka bir zaman çizelgesine sürülebilir. Ultimate Echo Echo'nun Sonic diskleri bir Tekadon robotunun lazer patlamaları veya bir Anodite'ın mana saldırıları ile yok edilebildikleri için çok dayanıklı değillerdir.
Onu yenme konusunda fikri olan
Yok ama eğer olsa bile bir tane daha gelecek. Gelmeye devam edecekler.
Eğer seni rahatlatacaksa sen öldükten sonra Vulcanus'u yumruğumla ezebilirim. Ne dersin?
Hakkında Kevin Ultimate Echo Echo'nun adının Ultimate Echo Ultimate Echo olması gerektiğini düşünür.
Düşündüm de belki de kendine Ultimate Echo Echo demek yerine Ultimate Echo Ultimate Echo demelisin. Ups.
Ultimate Echo Echo'nun sesi Echo Echo'nunkinden daha robotik ses çıkarır ve bu da onu bir hoparlöre benzetir. Şimdi de Echo Echo ve Ultimate Echo Echo'nun gözüktüğü bölümlere bakalım.
Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Bana yardımcı olan Çizgi Kedi kanalı bir V S videosu atmış. İnsanozor versus Hulk demiş. Bence İnsanozor çok güçlü olsa da Hulk'ı yenemez. Fakat aynı şeyi Ultimate İnsanozor için demek zor. Bence Ultimate İnsanozor Hulk'ı alır. Arkadaşlar, bu video hoşunuza gittiyse beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.
I got the mojo deals, we been trapping like the eighties. Pulling out the coupe at the lot.